Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi robot süpürge kendi etrafında dönüyor sorunu nasıl çözüm ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Xiaomi robot süpürgenin kendi etrafında dönme özelliği evinizdeki her köşeye erişmesi için önemlidir. Eğer kendi etrafında dönmesini istemiyorsanız bu özelliği devre dışı bırakmanız gerekiyor. Yani e, kendi etrafında e, daire çizerek dönmeye başlıyorsa e, bu tabii ki evinizdeki tüm alanlara eşit bir şekilde gelmesi için yapıyordur. Bu özelliği kapattığınız takdirde Xiaomi robot süpürgeniz kendi etrafında dönmeyecektir. Bu konuda Xiaomi'nin yetkili servislerinden robot süpürgenizle ilgili destek alabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Xiaomi robot süpürge kendi etrafında dönüyor sorunu nasıl çözüm ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.